Evet, öncelikle hoş geldiniz. Buradan kanalınız üzerinden tüm Kalkandere ve Rizeli hemşerilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Benim ismim Mehmet Yılmaz. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde AK Parti'nin belediye başkan adaylık öncesinden akabinde yapılan seçimlerde Kalkandereli hemşiremiz desteğiyle belediye başkanı seçildik. 1972 Kalkandere doğumluyum. İlk orta tahsilimi Kalkandere'de tamamladım. Lise tahsilimi ikamet o devirde ettiğimiz İstanbul'da tamamladım. Lise tahsilimden sonra aile şirketlerimizde görev aldım. O gün bugündür aile şirketlerimizde kendi işlerim olmak üzere hayatımı ticari hayatımda sürdürdüm. Çok dernek ve vakıflarda başkanlık ve yöneticilik yaptım. İstanbul'da Beykoz'da yaşıyordum bir yıl öncesine kadar. En son başkanlık dönemime kadar Beykoz Rizeliler Dernek Başkanlığı'nı yapıyordum. Şu an hala hazırda tek Yetimoğlu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin başkanlığıyım. RİDEF'imizin yönetiminde, RİDEVA'mızın mütevelli heyetinde görev alan bir kardeşimiz. Kalkandere Vakfımızın da kongre üyesiyiz. Orada da çok çalışmalarımız oldu başkanlarımızla birlikte. Kendimizi Rizelilere, STK'lara adamış bir kardeşinizdik. Kalkandereli hemşehrilerimizin 31 Mart yerel seçimlerinde aday olmamızdan gelen çağrı üzerine gelip ilçemizde hemşehrilerimiz yapmış olduğumuz iş dışına sonunda belediye başkan aday adayı olduk AK Parti'mizde. Akabinde adaylık bizlere tevdi edildi. Sonra ilçe teşkilatımla birlikte, il teşkilatımla birlikte güzel bir çalışma neticesinde seçimimizi almış durumdayız. Seçimi almadan önce seçim beyannamemizde de belirttiğimiz gibi biz Kalkandere'mizin makus tarihini değiştirecek, projelere imza atacak bir belediye başkanı vizyonuyla herkese biz bunu deklare ettik. Televizyon programımızda, seçim beyannamemizde biz Kalkandere'mizin her noktasına dokunan bir belediye başkanı olacağız dedik. Nasıl dedik? Klasik belediye başkanlığının dışında biz bütün kurumlarla iç içe olan ilişkilerimizi son derece üst düzeyde yürüterekten Kalkandere'mizin bütün kazanımlarını açmak için canla başla çalışmaya başladık. Biz kısacası ilk önce geldiğimizde belediyemizin ekonomik durumunu göze alaraktan buradaki iyileştirmelerimizi ele aldık. Akabinde belediyemizin araç gereç parkında çok eksiğimiz vardı. Bu yönde güzel çalışmalarımız oldu. Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan çok araç gereç, iş makinası İlçemize hibe aldık. İş adamlarımızdan yine bu şekilde iş makinesi ve binek araçlar olmak üzere şu an 7 tane civarında bugün itibariyle araç gereç ilçemizde kazandırdık ve şu anda da son aracımız olan yani 2024'te sözünü aldığımız ama önümüzdeki ay bize verilmek üzere olan Mercedes kamyon, çöp kamyonu Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan aldık. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan aldığım diğer araçların alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Araç gereç parkımızı güçlendirdik. Şu an 10. ayımız bitti, 11. aydan gidiyoruz. Bu zaman zarfında çok tarım arazisi yolu, mahalle yolları vesaire bu çalışmalarımızı ve asfaltlama ve betonlama çalışmalarımızı sürdürdük. 2000 metreküpün üzerine beton döktük bugüne kadar. Asfaltlama çalışmalarımızı yaptık. Şu an Aşağı Tatlısu, Kalkandere yolu, karayolunda belediye imkanlarına çalışmalarımızı yaptık. Geçen hafta Sayın Bakanımız Uraloğlu ile yapmış olduğumuz görüşmede de bu karayolumuzu iyileştirme sözünü aldık. Bu yolumuzda 2025 yılında inşallah adliyeye giden Aşağı Tatlısu yolunu iyileştireceğiz. Sadece bununla kalmış değiliz. İlçemize karayolu ile ilgili başka çalışmalarımız da vardı. Nedir? Buradaki kronik sorunlarımızdan ilçemizde biliyorsunuz bir belediye işhanı ve yanında diğer binaların olduğu, trafiği ve ilçemizin görüntüsünü bozan bu atıl binaları da kamulaştırılaraktan burada ciddi bir kavşak çalışması yapılması yönündeki bölge ve bölgenin yapmış olduğu çalışmalar bakanlığımıza iletildi. Biz yıllardır duyduğumuz Kalkandere Tüneli projesine Kalkandere'nin içindeki bu kavşaktan başlanılması konusunda Sayın Bakanımız da bu konuda çok Kalkandere'nin adına ricacı olduk. İnşallah 2025'te ilçemizdeki bu çirkin görüntü ve trafiği etkileyen bu binanın orada bir kavşak çalışması yapılaraktan arkasından inşallah tünelimizin
Kayabaşı tüneli değil mi? O tarafa gidecek.
Şöyle diyeyim ben size, Rize İkizdere yol üzerinde şu an adliyemizin ve OSB'mizin olduğu yerden girişi olacak.
Evet.
Burada ilçemizin girişinde Kuruköy Mahallesi'nde karayoluna düşecek 1650 kilometrelik bir tünel bu.
Evet.
Bu tünel sadece Kalkandere'yi OSB'ye bağlayan bir tünel olmayacak. Ben bunu bir bölgesel tünel olarak nitelendiriyorum ve öyledir. Çünkü neden? Şu an Ovit Tüneli, İpek Yolu, lojistik yol diyelim biz oraya. Oradan İkizdere'den, o lojistik yoldan insanlarımız bu tünelden 1650 kilometre tünelden ilçemize ulaştıkları zaman buradan Rize merkez ve Yeni yapılan şehir hastanesine buradan ulaşımımız 15 dakika ve havalimanı da çok kısa. Sayın Bakanımıza da bu tüneli yapılırken kavşak çalışması akabilinden de Orta Pazar ve Kalkandere arasındaki yolumuzun da 5-6 noktada da bir iyileştirme yapılmasında ricacı olduk. Şu an yapılan çalışmanın yeterli olmadığını bunu da dile getirdik. Buna da sıcak bakıldığını biz izlenimini aldık. Bunları inşallah Sayın Bakanımızın talimatlarıyla ilçemize, ilimize kazandıracağız. Biz sadece çalışmalarımız bundan ötürü değil. Ne yapıyoruz? Biz bunları Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan, Spor Bakanlığımızla ve diğer bütün Tarım Bakanlığı, DSİ hepsiyle çalışmalarımızı sürdürmek istiyoruz. DSİ ile yapmış olduğumuz çalışmalar. İlçemizde dere ıslahı yapılması gereken derelerimiz var. Bunları gündeme getirdik. Programa alındı bunlar. Akabinde ilçemizin içinde 3 tane köprümüz var. Bunların ekonomik ömrünü doldurduğu kanısına vardık ve DSİ bölgeden gelip yetkililerin bunların çalışmalarını yaptığını, bu köprülerine bir bir yenilenmesi gerektiği konusunda antak kaldık. İnşallah bu yıl birincisi yenilenerekten diğerlerinde imalatına geçilecektir. Akabinde biz daha neler yaptık? Sporla alakalı Sayın Spor Bakanımızla birlikte yapmış olduğumuz çalışmalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Seçim zamanımızda ilçemize gelerekten bize vermiş olduğu Sayın Osman Aşkın Bakım'ın sözü, yarı olimpik bir yüzme havuzu sözü ve kapalı halı saha sözü bizlere verdi. Ama yarı olimpik yüzme havuzunu 3 ilçenin ortak kullanabileceği bir yerde yapılmasını bizlerden istedi. İyidere, İkizdere ve Kalkandere. Biz de Kalkandere olarak bu iki ilçemizin ortak noktası olduğumuz için büyük bir ihtimalle çalışmalara yapılıyor. Kalkandere topraklarında olacak. Bu aşağı yukarı yeri de şu an adliyemizin olduğu, OSB'mizin olduğu o bölgede bir yerde düşünülüyor. Üç ilçeye de yakın bir şekilde. Burada Kendirli beldemize de çok yakın olacak. Akabinde kapalı halı saha için bize Yumurtatepe köyümüzün altında, jandarmanın altında bir belediyemize ait bir arsanın olduğunu, orada iki tane daha arsa inşallah kamulaştıraraktan burada güzel bir kapalı halı saha ve diğer spor alanlarının içinde olacağı güzel bir tesis yapma için çalışmalarımızı başlattık. Kamulaştırma için de çalışmalarımız sürdürülüyor.
İlçemizin en büyük sorunlarından biri tabii ki biz içeride kalan, giriş olan ama iki giriş olan ilçemizin var. Bir eski Erzurum, Rize Erzurum yolu Pehlivantaşı'ndan gelen, bir de İyidere'den ilçemizden iki giriş olan bir ilçeyiz. Evet, çıkmaz bir ilçeyiz. Biz de burada ne yapmamız gerektiğini oturduk, düşündük. İlçemizin çok tabii güzel kaynakları var, doğal güzellikleri var. Bunları turizme kazandırmamız lazım. Bizim hepimizin bildiği gibi su düşen, bazı vatandaşlar Çağlayan Şelalesi denilen yetkililere biz bunu anlattığımızda gelip yerinde gördüklerinde herkesin çok beğendiği muazzam bir şelalemiz var. Sayın Valimiz İhsan Selim Baydaş'ın da ziyaret ederekten destek olacak sözünü verdiği bu Çağlayan Şelalemize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Mimarlık ve Peyzaj Bölümü ile yapmış olduğumuz güzel bir proje var. Bunu ilçemize kazandırmak istiyoruz. İlçemizin ve ilimize çok güzel bir hizmet ve turizm getirisi olacağı inancındayız. Tabii ki bundan yetmiyor. Turizmi getirdiğimiz zaman bu da konaklamayla alakalı da özel sektörden otel bazında çalışma yapan iş adamlarımızdan istişare halindeyiz. Biz de bu yönde onlara destekçi olacağımızı sözünü vermiş. Her zaman yanlarındayız. Bunun yanında yine bizim burada en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de konut sorunumuz. Bizim ilçemiz en çok göç veren Rize'nin ilçelerinden bir tanesi. Hatta şunu söyleyebilirim. Rize merkezde en çok Kalkandere'nin göç verdiği ilçelerden bir tanesi. Çünkü bizim denizimiz yok, içerideyiz. Deniz olan ilçeler hepsi kendi ilçelerinde köylerden inmiş olabilirler, mahallelerden. Ama biz bu konuda biraz dezavantajlıyız. Biz bunu avantaja çevirmek için bizim acil 300-500 konuta ihtiyacımız var olduğunu biz zaten bilincindeyiz. Bu yönde TOKİ ile ve özel sektörle iç içeyiz. Şu an özel sektörden iki tane iş adamımız, Kalkandereli iş adamımız, biri çalışmalarını yapmak üzere, diğeri de yer tahsis edildiğinde daire karşılığı ve buna benzer çalışmayı yapma sözünü aldık. Biz de TOKİ'ye yerler sunduk. Bunların takipçisi olacağız. Çünkü bizim ilçemizde yüzlerce memurun olduğu, hatta vatandaşın ihtiyaç duyduğu, çünkü konut ihtiyacımızın olduğu bir ilçeyiz. Biz bunu bu açığı bu birkaç yılda kapatmamız lazım. Yoksa ilçemizin bu makus tarihini değiştirmekte çok zorlanırız. Çok acil konut ihtiyacını çalışmalarımızda yapıyoruz. Çünkü burada memurlarımızın konut, sosyal tesis ve diğer alanlarla alakalı ilçemizi tam bir şehir havasına büründürecek bütün çalışmaların içerisindeyiz. Buna benzer daha çok çalışmalarımız var. Bunlardan Turizmle alakalı olan çalışmaları bahsettik, konut dedik ve doğalgaz. Çok şükür ilçemizde merkezi hükümetin desteğiyle doğalgazımız gelmiştir. Burada merkezde ve yan mahallelerde doğalgazımız ulaşmıştır. Ama bizim 12 mahallemiz var. Bu 12 mahallemize bu doğalgazı hızlı bir şekilde ulaştırmak zorundayız. Biz inanıyoruz ki bu doğalgaz mahallelerimize, bu evlerimize ulaştığı zaman Rize merkezde ve diğer illerde oturan hemşehrilerimiz gelip bu evlerinde rahatlıkla oturmayı tercih edeceklerdir. İlçemiz, ilimiz çok güzel bir yer. Şu an hepimiz biliyoruz ki bu pandemiden sonra, bu depremden sonra insanlar gerçekten yerleşik düzenlerini değiştirmek istiyorlar. İlçelerine gelmek istiyorlar ama şimdi büyük şehirlerde bu doğalgazın ve diğer sosyal alanların verdiği rahatlığı burada onlara sunmamız lazım. Biz de bunu bilincinde olaraktan belediyemizin ekipleriyle, çalışma arkadaşlarımla çalışma içerisindeyiz. Bunu da buradan sizlere beyan etmek istiyorum. İlçemizde sosyal tesisimiz yok. Bununla alakalı Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bir rezerv alanı oluşturuldu. Burada çok güzel belediyenin çalıştıracağı bir kafe, restoran, sosyal tesis, ailemizin, gençlerimizin, memurlarımızın, vatandaşlarımızın rahat edebileceği güzel bir sosyal tesisi kazandırma içindeyiz. Bununla alakalı desteği bakanlıktan aldık. İmar çalışmaları yapıldı. İnşallah bunu en kısa zamanda müjdesini sizlere vereceğiz. Bunu da buradan sizlere paylaşmak istiyorum. Yine bilindiği üzere belediyemizin önünde bir parkımız var. Burada güzel bir proje çalışması yaptık. İnşallah Mayıs çayına vatandaşlarımız geldiğinde güzel bir meydan düzenlemesi yapıyoruz. Burada sizleri ağırlayacağız. Bunu da müjdesini buradan vereyim. Şu an çalışmalarını tamamladık. İmalatına başlamak için ihale sürecini hızlandırıyoruz. Bunu da buradan ve diğer sokaklarımızı, caddelerimizi, çıkmaz olan caddemiz var burada. Girne Caddemiz, ana caddemiz Rize Caddesi hemen altında. Burayla alakalı da proje oluşturduk. Bu çıkmaz caddemizi inşallah çıkmazlıktan kurtararaktan bir caddemize bağlamak için şu an çalışmalar içerisindeyiz ve sokak iyileştirmesi ile alakalı da inşallah yaza yetiştireceğimiz sokaklarımızdaki, caddelerimizdeki çalışmalarımızı da başladık.
Benim sizlere Kalkandere ile alakalı söyleyecek daha çok şeylerim var ama şu an halı hazırda bunları sizlerle paylaşmak istedim. Halk TV ve Tanık vasıtasıyla buradaki vatandaşlarımıza ulaşmak istedik. Nasip olursa bir yılımız dolduğu zaman 31 Mart'ta ben yine ekranların karşısına geçerekten sizlere belediyemizi nereden aldık, ilçemizdeki mevcut durum neydi, bugün neredeyiz, neler kazandırdık hepsini rakamlarla, görsellerle ve yeni başlayacak projeleri de inşallah müjdeleri sizlere vererekten karşınıza çıkmak istiyorum. Şimdiden Ramazan şerefinizi tebrik ediyorum. Sağlıcakla kalınız. Teşekkür ediyorum.